Merhaba arkadaşlar, bugün oyun videosu değil de bilgilendirici bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi karşımızda Minecraft Pocket Edition'ın simgesi var. Bunu sadece bir örneklendirme olarak aldım. Neden diye sorarsanız bu daha çok oynanan, en çok bilinen oyunlardan birisi. Hele ki de Android'de de baya baya bir oynayanı var. Gördüğünüz gibi Pocket Edition ve bildiğiniz üzere de Pocket Edition Android'de ücretli bir oyundur. Bu videomda asıl konuma gelmek gerekirse APK olayı. Evet, sene olmuş 2016 ve APK olayını neden anlatıyorsun diyen arkadaşlarımız olacak ama bu gözlemlediğim üzere birçok arkadaşımız daha bilmiyor, kardeşimiz bilmiyor APK olayını. Abi bu ücretli uygulamalar nasıl ücretsiz indirilir falan diye bir şeyler oluyor. Sorular vesaire şeyler. Bunu göstermek istiyorum. En azından bilgilendirme mahiyetinde bir video olacak. Gördüğünüz gibi Minecraft Pocket Edition karşımıza ve ben buna ücret vermedim. Ve Google'a ilk işimiz Google'a girmekle başlıyor ve direktmen hangi uygulamayı indirmek istiyorsanız, hangi ücretli uygulamayı indirmek istiyorsanız, oyunu indirmek istiyorsanız ilk önce onun ismini yazacaksınız. Ben Minecraft üzerine gittiğim için Minecraft APK. Evet, gördüğünüz üzere APK direktmen geliyor otomatikmen. Aslında APK yasal bir yol değildir ama birçok kişi bunu yapıyor ve artık önemsenmeyen bir durumda yani. Birçok sitesi var, birçok şeyleri var. Bunun yasal olup olmadığına kimse bakmıyor. Direktmen oyunu indiriyor ve cidden yani bizim için yararlı bir şey aslında, güzel bir şey. Gördüğünüz gibi ilk sayfadan hemen giriyorum. Bunun kendisine ait birçok sitesi var. Bunun belli bir sitesi yok bu APK olayının. Mesela yani en iyi site hangisi ise ondan indireceksiniz. Ben dediğim gibi belli bir şey yok. Ben ama genelde birçok uygulamayı bulunduran bir sitenin ismini vereceğim. APK Here. APK Here sitesi Pure nereden çıktı ya? APK Here. Evet. Gördüğünüz gibi bu site baya baya iyi bir site ve sırf Minecraft için ayrı bir sayfa açmış ve bunu güncel olarak her defasında en son gelen versiyonlarını uyarlamaya çalışıyorlar, vermeye çalışıyorlar. Ben direktmen Minecraft sayfasına, bölümüne girerek gördüğünüz gibi çok basit bir düzeni var. Yani direktmen kurcalasanız bulursunuz. Burada ilk çıkan versiyonundan itibaren gördüğünüz gibi 0.4 versiyonu, Hiçbir özelliği yoktu tabii o versiyonun ama o seneye göre, o güne göre, 2012 senesine göre gayet iyiydi. Böyle devrim niteliğinde bir şeydi. Bilgisayardan Android'e uyarlanması olayı. Ve en son versiyonu da 0.14.2 versiyonu. Ben bunu indirdim. Cidden bununla bunun arasında bayağı dağlar kadar fark var. Bu ince detaylara inersek, bilgi vermek gerekirse. Gördüğünüz gibi direktmen konumuza dönelim, asıl konumuza. Şuradaki kodu girmekle beraber ben hemen bunu göstermek amacıyla gireyim. Şu I sanırım ve küçük R. Hemen basit bir nasıl ben yanlış yazdım birisini herhalde. Ve X Q küçük. Evet. Evet, direktmen indirmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi yukarıda simgesi çıkıyor. Çok basit bir şey. Diğer siteler gibi uğraştırmıyor. Ne bileyim indirme sayfasına geç, direktmen reklamı geç vesaire şeylerle uğraşmanıza gerek kalmıyor. Bu site gayet güzel. Bunu da önermiş olalım. Bunun yanı sıra böyle bir kolaylığı sağlamış olalım. Tabi her uygulama çıkmayabilir. Bunu da belirtmek isterim. Gördüğünüz gibi olay böyle arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz için ben bu videoyu hazırladım. Umarım yararlı olmuştur. Ya diyorum, dediğim gibi sene olmuş 2016, bilmeyen, yani bilen çoktur ama bilmeyenler de var. Ben onun için çektim bu videoyu. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadarıyla en eğlenceli oyun videoları, en bilgilendirici uygulama videolarını sizin için hazırlamaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.